Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosu yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün sizlere güçlü takımlara karşı nasıl önlem alırız, onları nasıl frenleriz, hatta frenlerken nasıl yeneriz onu göstereceğim. yüzde doksan e, puan ve puanlar alma durumumuz var. yüzde onla tabii ki rakibin gücü var, e, taktiği var, tecrübesi var, oyun şansı var ama bizim yüzde doksan bir galip gelme veya berabere kalıp da puan alma şansımız var güçlü rakipler için. Bak unutmayın, buraya güçlü rakipler için. Geldik buraya, hemen taktiğimize geçelim arkadaşlar. altı üç bir B oynayacağız. Şöyle geldik. Hatta A'nın şekline bakalım. altı üç bir B. Direkt bu şekilde biz de çünkü skor bulacağız. Bunu bir sıfırladık arkadaşlar. Burada forvetimiz en güçlü forvet olacak. Bakın buraya ofansif orta sahaları istiyor. Mesela burada bir güzellik var. Şöyle sağ kanat ve sol kanatım benim var. Ofansif orta saha koyarsanız iyi. Burada da iki yönlü orta sahamızı buraya koyduktan sonra şimdi geldik buraya. Abi defansı en düşük olanlardan birini buraya, bir tanesini de arka tarafa koyacağız. Şöyle bakalım. Defansı Servet var. Hemen sağ beki Ümit'i koyduk. Sol beki de Hakan Ünsal'ı koyduk. Gerisini de şöyle daha düşük olduğu için şöyle şu şekilde dizelim. Siz buraları defans olarak da dizebilirsiniz. Kadronuza göre ayarlarsınız arkadaşlar. Bu şekilde dizilim olacak. Önemli bak, gol de bulacağız. Sağa sola ofansif orta saha veya böyle sağa sola açık varsa mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Hızlı geçiyoruz buraları artık. altı üç bir K G V, altı üç bir B K G V kale görünce vur yani. E, orta saha defansa destek. Sadece hücum forvet, alan markajı, e, offside kesinlikle kapalı. Nereye gelirse gelsin. Burada e, kıpkırmızı hakem de agresif. Diğer tüm hakemleri çok agresif oynayın. E, kırmızı kart yeme olasılığınız biraz bir tık düşük ama yemezsiniz de demiyorum. Çünkü oyun şansı bu. Ama genel itibariyle güçlü rakiplerimize frenlemek istiyorsak bunu da, bu riski de almalıyız. Bu da artık gerisi size kalmış. Ben önerimi sundum. Gerisi sizin. Ben şahsen kıpkırmızı hakemde agresif, diğer tüm hakemlerde çok agresif kullanıyorum. Sizin de kendi tercihiniz, illa bu olsun diye söylemiyorum. Çünkü çok saçma sapan yorumlar alıyorum. Ee, T'yi alsam da insan bir tık sıkılıyor. Saçmalar çünkü. Hele bugün bir tanesi gelmiş FIFA videosu çekmeye bilmem ne yapacak. Ya kardeşim, bir kişi bile izlese kendi keyfim, kendi isteğim, gene çekerim. Hiçbiriniz umurumda bile değilsiniz. Şu yorumu yapanlar için söylüyorum. Yani burada amacınız ne? Yani millet e, goy, hız, hırslandırmaya çalışır. Siz habere bir grup oluşmuşsunuz. Hele geçen gün beni Instagram'da bir gruba eklediler. Yanlışlıkla galiba ya da bilerek bilmiyorum. Anama, avradıma, bacıma bilmem neyim hep küfür etmişler.
Ekran fotoğrafı çektim. Hepsinin ekran fotoğrafını aldım. Yani avukata verecektim. Sonra vazgeçirdiler beni. Bir daha öyle bir şey olursa emin olun bak hatır koydular, vermedim. Bak hepinizin I D'si bilmem nesi hepsi belli arkadaşlar. Küçümsemeyin böyle şeyleri. Bir küfür olmuş yedi buçuk milyara yakın, unutmayın. Ailenizle karşı karşıya geleceksiniz. Bence küçük kardeşlerimiz o küfürlerin bir orantısını bir ayarlasın. Yani tutup ben burada taktik veriyorum diye yeniliyorsunuz. Yenilince benim anama, avradıma bilmem neyime küfür etme gibi bir hakkınız yok. Ben de söverim ama gerek yok. Ben insanım, siz de insan olun. En azından size bir örnek olayım. Ee, yaptığınız terbiyesizliği, ekran fotoğraflarınızı hepiniz, hepsini aldım. Hepinizin adını, soy-, adını soyadı olmasa da o açtığınız hesaplardan. Bak sizin cahilliğiniz şurada. Telefonla giriş yapıyorsunuz. I D'niz falan hepsi belli. Ama ben kıyamadım. Yaşınız ufak belli. Küfürleri de aynen size iade ediyorum. Ee, ben etmeyeceğim. Bir başkası da sizin dediklerinize. Yani de ağzımı bozacağım neyse. Yani ama haberiniz olsun, bir dahakine eğer öyle bir şey yaparsanız veya duyarsam, ekran fotoğrafı görürsem emin olun bana küfür edenleri direkt mahkemeye vereceğim. Net söylüyorum. Buradan zaten artık çok basit bir şey. Dijital ortam. Gerisi size kalmış. Ee, geride bas, baskımız geride karşı otuz dokuz, stilimiz otobüs parketi on dokuz ve tempo yüksek hızda paslaşma yetmiş dokuz şeklinde. Bunu kimlere yapacağız? Ev sahibiyiz. Rakip çok üstün neyle gelirse gelsin. Deplasmanda rakip çok güçlü neyle gelirse gelsin. Artık altın üstünü alın. Yani üç rank dört rank'a karşı rakiplere, güçlü olan tüm rakiplerinize karşı uygulayabilirsiniz. Çok güçlü rakiplere direnir. Direnç sağlar, ayrıca gol de bulur. Ee, gerisi artık oyun şansı. Ee, şimdi diyeceksiniz ki adam ne kadar içeride bir şey yapıyor. Yani düşünün, ben burada bedavaya bir işlem yapıyorum, video paylaşıyorum. Siz alt tarafı iki dakika üç dakikalık video izliyorsunuz. Taktik bulamamışsın, üretemiyorsun. Hazır taktik almışsın, yenilince gelmişsin bana küfür ediyorsun. Düşünsene sen girip de bir sayfa anana bacına avradına küfür edildiğini. Hoş bir şey mi? O yüzden biraz empati kurun. Sizleri severim. Allah'a emanet.